Marmaris'in neyi meşhurdu? Marmaris'in balı meşhur. O halde biz de bal müzesini bir gezelim.
Marmaris'in çam ağaçlarıyla çevrili Osmaniye köyünde kurulmuş altıgen şeklinde bal peteği gibi mimarileştirilmiş bir tesis burası. İçeride arılar ve arıcılık hakkında çok güzel bilgilendirme videosu ve birçok görsel ile tanıtım var. Peteklerin neden altıgen formda olduğunu, balın nasıl yapıldığını, arıların her birinin ayrı ayrı görevlerinin neler olduğunu burada öğrenebilirsiniz. Marmaris'in turizmin yanında ön plana çıkan bir başka değeri de işte bu çam balı. Muğla bal üretiminde dünyada ilk beş içerisinde yer alırken çam balı üretiminde ise birinci sırada bulunuyor. Dünyadaki çam balı üretiminin yüzde doksan ikisi Ege bölgesinde gerçekleştiriliyor. Çam balı üretiminde Muğla'nın katkısı yüzde yetmiş beş, Marmaris'in ise yüzde otuz civarında. Müzenin bahçe bölümünde ayrı ayrı insanlık tarihi boyunca arıcılığın hangi aşamalardan geçtiğini, kullanılan araç ve gereçlerle ilgili detayları bulabiliyorsunuz.
Bunlar eski kovan çeşitleriymiş. Günümüz kovanlarıysa dediğimiz gibi şöyle. Bu petek bal sıkma mengenesi. Burası da Likya tipi kovanlıkmış. Bakın üst tarafta kovanlar var. Burası da modern arıcı evi.
Her sabah kahvaltımızın baş tacı olan balın nasıl olduğunu merak ediyorsanız bu ziyaret sizler için kaçırılmayacak bir fırsat olabilir.
En sonunda böyle bir satış alanı da var. Buradan hediyelik ürün alabilirsiniz veya bal da satın alabiliyorsunuz.